Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Squid Game adım. Kameramı açık unutmuşum, pardon. Bugün sizlerle birlikte videomuzda ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte P U B G. Sizlerle P U B G'de böyle adamlar beni alıyor, adamlar ölmüyor. Ben nasıl yapmalıyım diye öğretici video yapıyorum. Bu böyle bir seri olacak. Öncelikle şöyle bir... Nerede o? Eser Meydanı değil. Ee, neredesin, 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 neredesin? Ee, neredesin ya? Arkadaşlar bekleyin. Evet, eğitim sahasına girişimizi yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, elinizde şey var mı böyle siyah bir tane eldiven gibi bir, bir şey giyiyorlar sadece baş parmaklarına. Ben iki parmak oynuyorum. Evet, şuraya bakayım. Ayarlar yaptık. Tamam, şuradan şöyle. Öncelikle ben bu silahla göstereceğim. M dört yüz on altı ile e, ve tüm silah, tüm şeylerle göstereceğim. E, altı x, dört x, iki x, sekiz x almıyorum. E, üç x var, iki x, lazer, hologram. Öncelikle arkadaşlar altı x ile başlayalım. Ya da lazerle başlayalım. Bekleyin, şurada bir ayarımı yapayım. Butonları özelleştir, element sanatı. Su ejder. Su ejderhası. Böyle bir şey mi var? Neyse. Araçlar değil. Bu hiç değil. Karakter değil. Şey nerede ya? Nişan efektleri miydi ya? Hayır ya. Şunu bence bir sarıya al. Bu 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 kırmızı. Efektleri. Tamam ya. Öncelikle arkadaşlar böyle böyle bayağı şöyle bir öncelikle eğil kalka çalışalım. Tamam, bakın. Gelin. Şu tepeye çıkacağız. Çıkınca geleceğim.
Evet arkadaşlar, şuradaki yolda geldim köprüye kadar. Buradan arkadaşlar öncelikle adam geldi mi? Uzaktasınız yakındasınız fark etmez, böyle yapacaksınız. Adam geldi mi böyle. Böyle ta aşağıdaki o Toki evine kadar gideceksiniz. Yapalım. Hızlıca bas kalk yapmamız lazım. Ki adam bize zor ateş alır. Zor e, ateş eder yani. Böyle yüzde elli şansla ölecekseniz yani yüzde otuz otuz şansla ölürsünüz. Yapalım. P U B G'yi tam oynayamıyorum, ben yapamıyorum diyen arkadaşlarımıza göre bu video. Siz işte school'a kadar gelin, ben şöyle yürüyeyim. Siz böyle geleceksiniz. Geldiniz mi arkadaşlar? Bunu adamda yapacaksınız. Mesela böyle eğil kalk yaparken bir anda sıkacaksınız. Şu yandan da normalde şeyin olması lazım. Böyle eğil kalk yaparken bir anda böyle sıkacaksınız yani. Ben de tam yapamıyorum. Siz yaparsınız. Bunun için dört parmak falan oynamanız gerek. Şu neden yok bende ya? Yok neyse. Neyse böyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın şimdi bir daha gösteriyorum. Bekleyin arkadaşlar. Şu, şu parmağımla basılı tutup şey yapacağım. Tamam. Böyle kaskına. Tamamen böyle kaskına. Böyle zaten adam kaska gitti mi olur. Ve şimdi de şöyle lazerle adamı yaptınız. Bazen de şöyle eğil kalk. Eğil kalk. Eğil kalk. Böyle. Böyle. Eğil kalk yapacaksınız. Sonra arkadaşlar e, adamlara şöyle iyi hassasiyetiniz olması lazım. Böyle ateş edin. Merminizin sonuna kadar iyi etmeniz lazım ama. Bayağı bir uzaktan. Adamların tüm kaskı gitmesi lazım. Böyle. Merminizin bitmeden adamları öldürmeniz lazım. Bakın böyle. Şimdi dürbün açık göstereceğim.
Dürbün açık da böyle yapıyor. Adam öldü gördüğünüz gibi. Şöyle vuracaksınız arkadaşlar. Sonra bu arada bunun için hassasiyet ayarını şey yapabilirsiniz. Ben kendi hassasiyet ayarım yok. Sezon uzmanını alın. Zaten böyle direkt çok kolay bir şekilde şöyle alırsınız. Hassasiyetinizin iyi olması lazım çünkü. Hola'ya geçelim. Hola'da da böyle aynı şey. Böyle aldık. Aynı şey. Bu arada bunun en az beş altı yedi kere yapmanız lazım öğrenmek için. Bunu böyle altı iki kez yapın. iki x'i kullanmayan arkadaşlarımız var. Onlar yapmayabilir. Çünkü iki x biliyorsunuz bir aralar P U B G'de bayağı sıkıntı yaptı. Şöyle. Ee, tamam işte bunları şöyle altı x'i de ben altı x'de altı x'i e, ben altı x'te oynayamıyorum deyip üç x'e de çekebilirsiniz. Öyle çok yapmıyor. Çok sekmiyor. Sonra dört x'te işte böyle yapacaksınız her silahta. Bunu her silahta yapın. Zaten bir iki saatinizi falan alır. Yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. Sonra şey yapacaksınız. Şuradaki hedeflere bakın. Vurmak zorunda değil. Çalışacaksınız. Lazer. Her silahla. Taramalı bir şekilde şöyle. Çünkü çok uzakta bir adam olursa diye. Ve eğer ki e, tamam onu vurmaya çalıştınız. Şöyle yapma şeyleriniz açıksa arkadaşlar. Bunlarla da şöyle yapabilirsiniz. Bakın böyle. Böyle yapabilirsiniz. Böyle adamın headshot atması daha daha e, daha böyle düşük şanslı oluyor. Sonra işte arkadaşlar şey yapacaksınız. Şuradan silah seslerinden böyle e, e, mesela eğitime geleceksiniz. Düşman başlangıç noktası e, iste istediğinizi yapabilirsiniz. G D diyeyim. Silah türü tüfek olmasın. Hafif makine.
Ee, atış biçimi ayak yok. Atış biçimi çömelerek yok. Ayakta atış, çok kişi ayakta atar. Ee, silah mesafesi yüz yirmi metre. Böyle yapın. Düşman ortaya çıktı diyor. Şimdi silah sesini kasmaya çalışacaksınız. Silah sesi bakın buradan geliyor. Şöyle adamı gördüm ve sıktım ve eğitim botunu aldım. Mücadeleler kolayı yapıyorsunuz ve başlatıyorsunuz. Sonra bunu diğer diğer seviyelerle de uygulayacaksınız. Şöyle hemen şöyle aldım biri. Biri gitti. Şöyle birini de şöyle aldım. Hop. Yaptığımız hareketleri yapıyorum. Da bunlar çabuk ölüyor. Aldım. Hemen diğerki de nerede? Diğerkini de şöyle aldım. Şöyle bunu da aldım. Böyle en az yüz yirmi puan yapmaya çalışmanız lazım. Şöyle yine aldım. Şuradan şöyle şunu aldım. Şunu da aldım. Ah be. Bu arada bunu e, her silahla yapmaya çalışın vaktiniz yettiği kadar. Bunu da aldım. Diğerkini tam göremiyorum. otuz saniye kaldı. Aha. Diğerkini şurada aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. yüz yetmiş. Bu arada iki yüz yapanlar varsa tebrikler. Ben bile şu an iki yüz yapamadım. yüz yetmiş puan. Bunu orta düzey, zor ve e, zora kadar yapın. Sonsuza kadar değil de. Zor. Neredesin?
Aha. Gördüm. Gel bakalım. Necati tamamlandı. Zorda biraz. Yaptınız arkadaşlar. Ee, e, yakın bugünlük işte arkadaşlar. Ee, yakın atış böyle taramalı tüfek taramaları yaptık. Diğer bölüm böyle uzaktanı yaparız. Mesela hatta sizin aklınıza şurada çok iyi bir vuruş yapmam lazım. Ve uy, bayağı vurdum iki yüz elli iki metreden. Sizin için şuradan iki yüz doksan yedi vurdum. İşte e, ikinci bölümünde ikinci bölümde de böyle yapacağız. Bunu mesela arkadaşlar sık sık yapmanız lazım her silahla. Her silahla sık sık yapmazsanız e, bir yerden sonra yeteneğinizi kaybedersiniz olduktan sonra. Böyle hemen hepsini böyle alacaksınız. Zaten böyle olan birisi bir headshot'ı kırk, iki headshot'ı mesela bakın arkadaşlar tekli mermi full, bir headshot'ı doksan dört, yani bu iki headshot'a gider. İki tane göbeğe kırk, kırk, seksen, bu göbeğe iki vuruşa gider. Bacağı on sekiz, on sekiz, on sekiz, bacağı bayağı vuruşlu gider. Ayağı, ayağı on bir, on bir, bu daha da uzun gider. Kollara, kollara da ayak gibi kollarda. Şuralar kırk, kırk göbekler. Burada kaska kırk iki, kırk iki, kırk iki, kırk iki. Göğüs on sekiz, on sekiz, kırk, kırk, kırk. Bacakta zaten bir şey yok. Ve son bir kez gitmeden arkadaşlar şuradaki arabalardan birisini sürmek istiyorum. Ve hiç sürmediğim şeyi süreceğim. Hayatımda bir kez bile sürmedim. Bakın ben bunu hiç sürmedim arkadaşlar. Bundan mükemmel drift atılır ha. Buggy'yi sürdüm. Bakın bunu da hiç sürmedim. Bu ne be? Ya bu ne, patatesçi arabası gibi. Bunu sürdüm.
Bunlar iyi drift atılır bu arada. Bunları sürdüm, bunu sürmedim. Bunu sürmedim. Bunu sürdüm, bunu da sürdüm. Bunu da sürdüm, bunu da sürdüm. Bunu da sürdüm ama ben bunu biliyorsunuz çok iyi süremem. Ama bakın sizler için şimdi çok iyi süreceğim. Şöyle aha aha. G C Ways. G C Ways. What do you your... Hayır hayır. Evet arkadaşlar, inişimizi yapmak bulunuyoruz. İnişimiz on dakikada güvensiz bir şekilde iniliyordur. Ah. Ve arkadaşlar kapak fotoğrafını da aldıktan sonra gideceğim. Ee, kapak fotoğrafını ben alırım. O yüzden şimdi kapatacağım. Bir şeyler oldu videoya. Ee, nereden çıkacağım be ben bundan? Heh. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Woo!